Devam edelim ama Instagram'dan gelen sorulara da biraz bakalım. İzleyicimiz Nurgül Erol, biraz evvelki soru vardı ya hocam, hani bu battaniyeden çıkan taşlarla ilgili.
Tamam.
Muhsin abi, o battaniyeden çıkan büyü olmayabilir. Yanlış hatırlamıyorsam benim çeyizimde de vardı. Aldığımız battaniyelerde çıkmıştı. Belki de onu battaniyeleri korumak için bırakılmıştır diyor. Evet, yani her şeyi de böyle cinlere, büyüye falan yormayın diyor yani.
Allah Allah. Evet. Değil mi? Doğru, doğru, güzel.
Hocam hani eskiler bilir ya, naftalin konurdu eskiden böyle çamaşırların arasına falan.
Doğru. Doğru, doğru.
Bilmeyen diyecek ki şimdi bunu cinler mi bıraktı desin yani, büyü mü yapıldı desin.
Çok doğru. Evet efendim.
Teşekkür ediyoruz Nurgül Hanım'a. Bir başka soru Suna Hanım soruyor. İki arkadaşım var. Allah var diyorlar ama sadece o kadar. Başka hiçbir şeye inanmayız. İnanmıyoruz. Cennet var ama cehennem yok. İyilik sadece öbür tarafa götürülecek. İbadet vesaire bunları geçin diyorlar. Çok dini bilgim yok ama Allah'a inancım sonsuz çok şükür. Bana bir tavsiyede bulunsanız ne söylersiniz? Onları da kırmak istemiyorum. Sevdiğim insanlar ama biz deistiz diyorlar. Arkadaşlarım Allah var ama ötesi yok diyor.
Çok çok yanlış tabii. Ha, biz Allah'a da inanıyoruz. Peygambere de inanıyoruz. Peygamberimizin Allah'tan alıp getirip bize haber verdiklerine de inanıyoruz. O yüzden eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyoruz.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu
Şahitlik ederim ki Allah'ım sen varsın, birsin, ezelisin, ebedisin. Şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam kulundur, elçindir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Senin tarafından alıp getirip haber verdiği şeylerin hepsinin doğruluğunu kabul ederim, tasdik ederim, şahitlik ederim. Evet, yani Allah'ı bize Peygamberimiz öğretti. Peygamberimiz olmasaydı bu cihan kendi kendine olamaz. Tamam, bu kadarını bilirdik, bu kadarını bulabilirdik de. Ama Allah'ımızın isimleri nedir, sıfatları nedir? Bunları bilmemize imkan yoktu. Bunları Peygamberimiz Efendimiz'den öğreniyoruz. O yüzden yani bu deistlik arkasından ateistlik gelecek, sapıklıktır. Bizim milletimiz mümin yaşamıştır. Mümin olarak dünyadan ayrılmıştır. Yani bu türlü sapıklıklara hiç itibar etmemeli. Şu ayete bakın. Ve men yushrik billahi fekennema harra mines semai fetahtafuhu at-tayru ev tehvi bihi ar-rihu fi mekanin sahik.
Allah'tan uzaklaşan kişi fezalardan düşen, yalçın kayalıklara çarpan, parça parça olan, her parçacığını da bir yırtıcı kuşun kapıştığı gibidir. Şu tabloya bakın yahu. Kur'an böyle bir tablo sunuyor. Yani Allah'tan uzaklaşan, peygamberi kabul etmeyen kişinin acı ve korkunç akıbeti böyledir.
Durumu. Allah korusun. Hocam şimdi Suna Hanım diyor ki bunlar benim arkadaşım. Tamam ben inanıyorum, inançlıyım ama bunlar da böyle düşünüyor. Şimdi ben bunlara nasıl davranayım? Onları da kırmak istemiyorum diyor. Suna Hanım'a ne tavsiye edersiniz? Yani Suna Hanım gibi olanlar için neler söylersiniz?
Yani bu
Bu arkadaşı değil, aileden birisi de olabilir.
tabii bu Muhsin Bey, yani ibadetler konusunda tereddüdümüz olabilir ama itikat konusundaki tereddüt doğru değildir. Derhal o tereddüdü gidermemiz lazım. Ya melekler var mı, yok mu? Öldükten sonra dirilme olacak mı, olmayacak mı? Filan. Bu konuda tereddüt caiz değildir. Bu tereddüdü derhal gidermek lazım. Ve o yüzden bakın Allah bu devlete zeval vermesin. Bütün ilçelerimizde, bütün il merkezlerimizde müftülük teşkilatları vardır. Dini yüksek eğitim almış insanlar bulunuyor orada.
Doğru.
Sadece müftü değil, müftüden başka da orada personel görevliler vardır.
Doğru.
Aile bürolarımız vardır. Müftülüklerimizde aile bürolarımız vardır. Gidelim onların bir çayını içelim. Bu soruyu onlara soralım. Onları dinleyelim. Ha.
Onlardan yardım isteyelim diyorsunuz.
Onlardan yardım isteyelim yani.
Peki hocam bu ilişkileri devam ettirmek, arkadaşlıkları devam ettirmek bize zarar verir mi? İmanımıza zarar verir mi? Değil, belli ki deist yani.
Efendim,
Şimdi arkadaşları var, deist ve bundan da caymıyorlar, dönmüyorlar. Ne olacak münasebetimiz?
yine münasebetimiz devam etmeli, kazanmaya çalışmalıyız. Alışveriş yapabiliriz, arkadaşlık yapabiliriz. Ama bizim eğer bilgimiz zayıfsa, ola ki onların telkinlerinin tesirinde kalabiliriz. O zaman mesafeyi biraz açmak gerekir yani. Ben eğer bilgim sağlam değil de onların bu telkinlerinden etkilenecek durumdaysam mesafeyi açmalıyım. Yok, tabii yok öyle değil.
İman tehlikeye girecekse diyorsunuz, mesafe koymalı.
Benim imanım sağlam, aklım yetiyor, konuya vakıfım. O zaman onları kurtarmaya imkan nispetinde gayret etmeliyim.
İnşallah.
Telkin etmeliyim en azından şu benim dediğimi. Yahu bu memlekette bir müftü var ya. Ne için var? İşte bu hizmetler için var. Bizim de bu konuda bir tereddüdümüz var mı? Bir hastalığımız olsa, bir problemimiz olsa devletin doktoruna gideriz, hastanesine gideriz. Bu konuda da müftülüğüne gidelim.
Demesi lazım.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.